Ah, kaza yaptım. Kaza yaptım. Kenar çek, kenar çek. Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Franklin polis serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Michael'la birlikte trafik devriyesi yapacağız bugün. Hemen çıkalım. Bu arada abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hemen geçelim dünyanın en hızlı trafik polis aracına. Michael gel Michael. Arabanın içine bak, harika ya. Laptopumuz var, kameramız var, göstergeler, her şey aktif. Gayet güzel. Okey, hemen çıkalım buradan. Şöyle bir caddeye çıkalım. Arabamızda nitro bile var. Dünyanın en hızlı arabası. Caddeye çıkalım, bir devreye atalım bakalım. Dispatch.
Go ahead.
Şöyle. Dispatch thirty-four fifty-five Show Patrol. Telsizde açtık. Bakalım şimdi. Bari mesela altı aydınlatmalı bir araba var yanımızda. Onu bir çevirme yapabiliriz mesela. Sürücü kenara çek aracı. Nitromuz da çalışıyor. Güzel çektin, güzel park ettin. Aferin. Öyle kal. Tamamdır. Böyle iyi. Gayet güzelsin. Harikasın. Kontrol edelim bakalım şimdi. İyi günler beyefendi. Trafik kontrol. Evraklarınızı alayım. Ehliyet, ruhsat, sigorta. Michael diyor ki alkol kokusu alıyorum diyor. Uyuşturucu uyuşturucu bakalım. Onlara bakacağız şimdi.
Kifflom, homie.
Ver bakalım evrakları. Evraklar tamam gibi gözüküyor.
Yeah, thanks a lot.
Bakalım şuradan. Sistemden kontrolünü yapalım.
Efendim. yirmi yaşında, daha önce hiç tutuklanmamış. İki sabitlenmeyen bir şeyden dolayı ceza yemiş. E sınıfı ehliyet olmadan büyük araç kullanmış falan filan. Okey, aracındaki bilgilere bakalım. Bunlar tamam gözüküyor. Okey. Peki. Bir alkol testi yapalım sana. Alkol metreyi üfler misiniz beyefendi? Üfleyelim, güçlü üfleyelim.
Oh, man, thanks, dog.
Teşekkürler. Arabanızın altında bir aydınlatma görüyorum. Bunu neden taktınız bakayım? Hemen soru soralım şöyle.
Am I the only one who works for a living?
Ee, araçla ilgili.
Dickhead.
Aydınlatma var arabanın altında. Nerede bu? Evet. Neden var? Bu illegal bir durum biliyorsunuz. Aydınlatma yasak. I know but it looks cool though. Ama diyor, biliyorum diyor ama güzel gözüküyor ama olamaz, öyle bir şey olamaz. Ceza keseceğiz size. Hemen şuradan sisteme gireyim ben. Evrakları tamam. Sadece aydınlatmadan ceza keseceğim kendisine. Um, neredeydi? Şurada mıydı? Yasak, ruhsatsız kayıtsız aydınlatma. Tamam. Buradan işlemi yaptık kendisine. Hemen makbuzunu da verelim. yüz dolar kestik. Bu cezayı yatırın. Bu aydınlatmayı da kaldırın. Bir dahaki sefer arabayı bağlarım ona göre. Tamamdır. Devam edin. Arabaya geçelim. Okey. Devam edelim.
Attention all units, we have an illegal car meetup.
Tam bize göre bir çağrı geldi.
Please maintain public order and clear the road.
İllegal araba buluşması varmış.
ten four copy. Location is on your G P S.
Aldık onu. Hemen şuradan çıkacağız biz. Devam et. Bekleme yapma. Bekleme yapma. Gidelim bakalım. Nasıl bir buluşma bu? Taksi bekle, taksi bekle. Neredeymiş bu buluşma ya? Biz geldik ama haritadan bir bakayım şöyle. Oo, Tower. Of. Nerede? Grove Street Caddesi'nde. Oğlum çok sakat burası ya. Neyse gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Oğlum ne yapıyorsun sen ya?
Şuradan girelim. Çete mahallelerine geldik. Oğlum bunu hemen burada bağlamamız lazım bu araçları. Oo. Dur lan dur. Dur. Dur.
Hey, hey!
Dur. Ha, yakaladım seni, yakaladım. Dur dur dur. Kaç, kaçma, sakın kaçma. Sakın kaçma. Hop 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 hop.
I know, bad news, huh? Nigga with a fucking gun, huh?
Abla dur, sakin sakin.
So you hard, huh?
Sakin. Hey. Gel buraya.
Hey, you want some of this, nigga?
Kaçma, orada olduğun yerde kal. Bak burada ateş edemiyorum. <laughs> Yoksa delik deşe giderler bizi de. Sakın kımıldama. Ablacığım sen ne ayaksın sen ya.
Hey, what's up, dog?
Öbürü kaçtı. Öbürü kaçtı. Hemen bir desti ama öbürü kaçtı ya. Öbürünü yakalayamadık. Yapacak bir şey yok. Neyse. Ne oluyor oğlum burada? Bak bak bir tane illegal yarışçı daha gidiyor. Bak bak. Yakalayamam ki onu şimdi. Neyse tamam. Bu ablayı aldık. Da. Ben bunu niye tekrardan şey yapamıyorum? Dur bakayım. Heh.
Hey, don't make me turn you into a motherfucking case, homie.
Heh tamam. Okey. Bir üst araması yapalım. Üst araması yapalım ablayı. Abla dövmeli abla. Ablanın üzerinden bir şey de çıkmadı yani. Bir G B T yapayım şuradan. Janie Woods. Janie Woods hakkında bilgi almak istiyorum. Bakalım. Temiz gözüküyor. Hemen aracını bir kontrol edelim. Nissan G şey üç yüz elli Z modeli. Kontrol edelim bakalım. Aracında herhangi bir şey var mı? Aracında evet. Rolled Jonet. Önemli bir şey yok. Aracında bir plaka check edelim. dört altı Edirne Edirne Konya beş yedi iki.
Four six Edward Edward King five seven two.
Araç da temiz. Tamam. Şu aracı bir çektirelim. Trafik çekici gelsin. Okey. Ablayı da bir aldıralım. Bir ekip gelsin buraya. Ekip istiyorum buraya. Tamam. Öbür arabayı kaçırdık maalesef. Yakalayamadık. Ekip geldi. Gel Michael gel. Ekip de geldi zaten. Biz devam. Hadi. Okey. Devam.
Attention all units, we have a traffic fight in progress.
Of, kaçıyor bir tane, bak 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 bak.
Please respond to the area.
Bir dakika bir dakika, şunu yakalayın, çok hızlı gidiyor lan o. Of, roket. Biraz önceki araba değil mi o? Tabi. Tabi ya. Hadi. Of. Çok iyi yakaladık ya. Bir anda. Abim sen ne ayaksın ya? İn bakayım araçtan. Araçtan in. Araçtan in. İn araçtan. İn araçtan. İn.
Out the car, nigga.
Hayırdır sen arabayı mı kaçırdın sen bakayım? Hop hop hop.
So what's happening now, nigga?
Get out of the way!
Olduğun yerde kal bakayım.
So you hard, huh?
Kesin sen bu arabayı çaldın. Oto hırsızı. Yakaladım oğlum seni. Ama hemen kelepçeye takayım sana. Kafası karışmış. Senin kafan mı karıştı? Karışık kafalı. Sana bir üst arama yapalım. Üstünde ne çıktı? Oh, her şey var. Her şey var. Tamam. Hemen bunu aldıralım. Ekip gelsin. Bu aracın bakayım çalıntı mı değil mi? Bakalım şu aracı G P T'sine. sıfır yedi Extra bir Konya dört üç bir. Niye bakamadık bunu? Plaka kontrolü yapamadık. Plaka kontrolü yapamadım. Neyse. Bakayım araçta bir şey var mı?
Ufa, you're driving us both crazy.
Ekip geldi. Sireni çaktı geldi ekip. Araçta da pek bir şey çıkmadı. Tamam.
Look, Tina, I gotta go.
Araç çalıntı mı değil mi bilemedik.
All out here in the backyard, okay?
Okey. Şuradan girin bakayım oluyor mu bakayım. Bir dakika.
Fucking crazy.
Şuradan bir girin bakayım. Bu şuydu galiba. Araç bilgileri belli değil. Tamam neyse ya. Çektirelim bu aracı da gitsin. Hop.
That is messed up.
Tamam. Çekildi. Okey.
Someone pull the plug out their ass.
Michael gel Michael. Michael gel. Çekici de geldi zaten. Biz devam.
Attention all units, we have a suspect fleeing in a stolen luxury vehicle, requesting backup.
Heh. Ee, lüks, lüks bir araç çalınmış.
ten four copy. Location is on your G P S.
Hemen oraya doğru gidiyoruz. Lokasyona doğru.
Hatta hareket halinde bu lüks araç. Nerede? O otobana mı çıktı? Ne yaptı bu? Otobandan devam ediyor bu. Hadi. Buradan mı? Buradan devam. Araba bayağı hızlı gidiyor yani ya. Kenar çek, kenar çek, kenar. Şuradan gireyim bakayım. Tam da önüme çıktı. Hop hop hop. Of. Araba var ya, bizim arabayı parçalayacak. Ah, kaza yaptım. Kaza yaptım. Kenar çek, kenar çek. Kenar çek. Araba hızlı araba. Hem lüks hem hızlı. Tam bize göre. Of. Oo. Kadın da ezdi.
Come on, move.
Hop. Hadi. Of. Biz patladık bu sefer. Kaput gitti bizim. Of. Kontrolden çıktık ya. Devam et, devam et. Yunus devam et. Yapıştır sen, yapıştır, yapıştır, yapıştır. Kaza yaptı, kaza. Hadi. Hadi. Roket.
Of. Of. <laughs> Hadi. Oo, tam bana göre. Hadi. Hadi. Hadi yakaladım oğlum seni, yakaladım yakaladım. Hadi havalana doğru gidiyor. Hadi.
The punk's getting on the freeway.
Of. Havalana gidiyor, havalana, çabuk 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 çabuk. Hadi.
Be careful!
Of. <laughs>
Fucking idiot!
Michael'a bak. Dikkatli oluyor bana. Havalana girdi, havalanın içine girdi. Havalanın içine mi girdi?
Now the fool's gone and crashed.
Bak ah, kaza yaptı, kaza yaptı. Tam bize göre. Gel bakayım sen. Tamam. Kaç kaç kaç. Kaç yakalayayım seni ya. Gel. Gel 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 gel.
So what's happening now, nigga?
Hop. Olduğun yerde kal. Oğlum sen ne ayaksın ya? Sen ne ayaksın bakayım? Senin yüzünden kaç kaza yaptık biliyor musun? Neyse eninde sonunda seni yakaladık. Michael senin üstüne araba, ben de arabayı arayacağım ama nasıl arayacağımı bilmiyorum. Arabayı arayabilir miyim ben böyle? Arayabilirim herhalde. Tabii. Adamın üstünden bir şey çıkmadı. Arabada uyuşturucu çıktı. Tamam, bu aracı çektirelim hemen. Çek gelsin. Aracı çeksin. Tamam. Okey. Gel bakayım sen. Seni de aldıralım. Şuraya çıkartayım seni ben. Buradan alsınlar seni. Ekip gelsin buradan alsın seni. Transfer. Tamam. Ben şuradan döneyim.
Gel Michael, gel. Ekip geldi mi ekip? Ekip üstte kaldı. Neyse aşağı iner şimdi o. Tamam, biz devam edelim. Arabamız paramparça oldu. Memur daha öbür merdivenlerden geliyor. Orada. Eleman orada. Tamam, biz devam. Tam bir radar açayım bakayım şurada. Hop. Burada bir radar açalım biz. Şuradan. Radarı açtık. Radarı açtık, bekliyoruz. Hadi bakalım hız sınırını açın bakayım. Açın şu, sizi bir çevireyim ben. elli yedi, kırk dokuz, otuz üç, yirmi yedi, altmış ikiyi gördük en son. altmış altıyı gördük. Hadi yetmişi geçen yok mu? yirmi altı. Çok yavaş gidiyor bunlar ya. Çakarları kapatayım, belki ondan yavaş. kırk dört. Aha, yakaladık bir tane. Ne o? yetmiş bir mile. Yakaladım, yakaladım. Açın oğlum, açın lan. Açın lan. Ne oldu oğlum lan? Bir anda <laughs> coştu. Hızlı hızlı gidiyorlar. Hangisi bu? Şu lacivert değil mi? Bir dakika, kaç tane araba çevireceğim ben? Bu tarafa kaydı. Bak şu şu. Lacivert, lacivert. Lacivert. Lacivert kenara çek. Kenara çek. Kenara çek bakayım. Çek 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 çek. Çek, müsait bir çek. Hop. Güzel. Şöyle biraz daha yanaşayım. Hemen plaka kontrol yapalım buradan. Ya da ineyim aşağı bir dakika. Şuradan yapayım. altı sekiz Lüleburgaz Queen bir üç sekiz bir.
Okay, stand by. Six eight Lincoln Queen William three eight one.
Aa, sigorta yokmuş. Bakalım şimdi.
Traffic alert.
İyi günler beyefendi.
Hemen soru soru. Siz neden çevirdik biliyor musunuz? I have no idea. Hiçbir fikrim yok. Neden diyor. Bütün evrakları alalım çünkü hız sınırını aştınız.
Kifflom, homie.
Hız sınırını aştınız beyefendi. Sigortanız da yok.
That's cool, homie. Thanks.
Sigortanız da yok. Şuradan bakalım sistemden bir genel bilgilerinize bir bakalım beyefendi. Durumumuza bir bakalım şimdi. Beyefendi o tutuklama emri mi var? Araçta iki kişi var. Bunda bir şey yok. Şoförün tutuklama emri varmış. Sahte ehliyet ve sahte kimlik barındırmaktan. Çok güzel. Bingo yakaladık. Ee, aracı zaten bağlarız. Sigorta da yok. Tamam. Çok güzel. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Ee, bir ekip daha gelsin buraya. Şimdi beyefendi ve yolcu araçtan inelim. Herkes araçtan insin. Araçtan insin bakayım. Aha, araçtan inmeyi reddediyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu durum ciddi. Adam araçtan inmiyor. Bir daha soracağım bak ona göre. Bak yoksa silah çekerim ha. Araçtan in. Bir ekip daha geliyor. Bak son ihtar. Son ihtar beyefendi. Ekip geldi. Son ihtar. Araçtan iner misin? Araçtan iner misin? Araçtan in. Hop, sakin ol, sakin ol, yoksa var ya. Heh, şöyle. Ellerini arkada birleştir, seni tutukluyorum. Artist seni. Artist. Gözlükleri de takmış. Hadi bakalım. Michael sen üstünü bir ara. Sen bir üstünü ara. Bu diğer arkadaş kapıdan dolayı inemiyor galiba. Front passenger, press the ping. He, tamam. Bu üzerinden sahte kredi kartı, çalıntı kredi kartı çıkmış. Tamam. Okey, seni o zaman biz aldıralım. Sen direkt diğer bizim gelen memur alsın bunu. Memur alsın bunu. Okey.
Loser.
Yolcu sen de araçtan in bakayım. İn bakalım araçtan in. İn in in.
Jesus.
Gel buradan. Tamam. Okey. Ver bakalım kimliği, ver bakalım.
Kifflom,
Ver bakalım kimliği.
Oh, man, thanks, dog.
Sana da bir G B T yapalım. Daniel kontrol. Carlton. Tamam, tutuklaması yokmuş. Okey. Sana da bir üst araması yapalım bu arada. Michael bir üstünü ara. Ben de şu aracını bir arayayım.
Yeah, thanks.
Araçta bir şey var mı bakalım.
Sweet Jesus.
Of, adamın üstünden de şey çıktı. Unmarked white tablet plastic bag. Uyuşturucu çıktı. Adamın üzerinden de uyuşturucu illegal silah çıktı. Tamam, seni de tutukluyoruz. Michael, sen buna kelepçeyi tak. Hop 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 hop. Oyun çöktü. Oyunun azizliğine uğradık. Neyse, yapacak bir şey yok. Şunu kapatayım ben. Şuradan araç tanıtım sistemini de açalım. Bakalım buradan belki bir şey yakalarız. Dur bakayım, şu Grove Street'e doğru gideyim. O taraflarda bir şey yakalarım belki. Şüpheli araç. Şu Çete Mahallesi'ne geçeyim bakayım. Orada belki bir şey yakalarız yine. Çete Mahallesi'nde. Trafiğe yakalandık. Trafiğe. Kırmızı ışık. Okey, devam. Şöyle bir döneyim bakayım.
Hey, cabrón, don't you know I'm loco?
Aşağı doğru bir bakalım.
Fuck off.
Kontrol edelim. Var mı burada mevzu? Çete üyelerinin araçları yok burada.
Fucking tripped out.
He, bir tane. Oo. Of.
My car, you damn moron!
Dur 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 dur. Adam aranıyormuş, bir dakika. Şu. Aranıyormuş. Hop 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 hop. Kenara çek, kenara çek. Yine tehlikeli mahallede çevirme yaptık. Adamın araması var, çok sakat. Buraya bir ekip alayım ben hemen. Ekip gelsin. Ekip geliyor. Adam direnirse diye. Of.
So you...
Oo. Sakın kımıldama oğlum. Of, ayva yedik, ayva yedik. Şimdi ayva yedik.
Of. Oh. Oh. Delik deşik ettiler beni. Yanlış zamanda yanlış yer dedik. Fena indirdiler aşağı beni. Neyse, hastanede ziyaretime Michael geldi. Okey. Bu videonun da sonuna geldik. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşçakalın.